Geçen bölümde çöpten motor buldum diye bir başlık atmıştım ve usta mağduru Yusuf'un kullanarak satın aldığı Scarabeo 200'ün nasıl kullanılamaz hale geldiğini göstermiştim sizlere. Motoru işlevsel hale getirmek için bir kamyona yükledik ve Maslak'ta Kubilay amcamızın mekanı olan Genmar Garaja getirmiştik. Kubi amcayı zor ikna etmiştim ama iyi ki etmişim dedim. Başlar başlamaz kilitlenmiş arka teker sorununu ve çalışmayan pistonları olan kaliper sorununu bir çırpıda halletmişti. Amacımız motoru yenilemek değil, sürülebilir hale getirmek. Ama ben dayanamayıp ufak tefek dokunuşlar yapıyorum yine. Bakalım bu bölümde nelerle karşılaşacağız. Like'a basarak başlayalım.
Evet sevgili arkadaşlar, yenileme, tamirat, tadilat köşemizde Maslak Genmar Garaj'dayız. Kubi amcamız sağ olsun elinden geldiğince bize destek oldu ama ben dedim ki Kubi amca şu varyatör kapağının şu haline bak, buna bir şey yapmamız lazım dedim. Şöyle çıkarıp göstereceğim size. Bakın zamanında demek ki bu kapağın boyası aslında çıkmaması lazım ama çıkmış ve üzerine büyük ihtimalle tahminim fırçayla boya yapmışlar gibi geliyor bana. Çünkü böyle bu kadar kabarmaması lazım diye düşündüm. Ne yapabiliriz diye düşündüm. Buna yanmaz boya atarız ama öncelikle çok güzel temizlememiz lazım. Burada bir sistem geliştirdik. Benim bu halde olma sebebim de bu zaten. Şuradaki taşlama makinesiyle, tel fırça tarafıyla girebildiğim kadar gireceğim. Siz ikinci bölümü izliyorsunuz ama biz aslında aynı günün gecesinde devam ediyoruz. Saat şu anda 20 gibi, 8 civarı. Büyük ihtimalle 10 gibi falan buradan ayrılırız. Boyanın kapağını açamadım ben. Evet. Şimdi varyatör kapağı boyası. Oo, güzel renkmiş. Evet, ilk katı böyle incecik attım. Kurusun. 15-20 dakika sonra ikinci kat, gerekirse üçüncü kat. Tertemiz bir varyatör kapağıyla tekrar devam. Pufi ile birlikte varyatör sistemini şu anda inceliyoruz. Farkındaysanız farklı bir varyatör sistemi var burada. Şurada ortada bir tane çark gibi bir şey görüyorsunuz ki Japon motosikletlerde veya birçok Avrupalı motosiklette bile bunu göremezsiniz. İtalyanlar genellikle kullanıyor bunu. Sebebini sordum Kubi amcaya. Dedi ki Selçuk, bizim bu kayışlarımız vites değiştirirken, burada esnerken şöyle bir hareket yapar. Dolayısıyla o salınıma, titreşime sebep olur. İtalyanlar bunu düşünür. Buraya böyle bir sistem koyarlar. Bu sayede çok iyi bir varyatör sistemine sahip olurlar dedi. Ben de dedim ki ulan hakikaten İtalyanlar başka bir kafayla bu işi yapıyorlar diye düşündüm. Allah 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 Allah! Yağmura bak! Kubi amca! Kubi amca bereketli bereketli maşallah maşallah. Abi bu nasıl yağmur?
<laughs> Kubi amca merhaba. Balata ve yağ filtremi getirdim abi.
Oo süper.
Şöyle koyayım. Abi felaket bir yağmur ya. Bu nasıl yağmur?
Evet evet, her yer dere olmuş.
Barajlarda su yok diyorlardı, artık dolar herhalde abi.
Dolar da başımıza başka felaketler gelmesin yeter.
İnşallah tabii. Amin inşallah. Hadi abi ben hazırım, başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Yağmur öyle bir yağmış ki pencere kenarlarından sızan su içeride böyle birikmiş. O yüzden işe başlamadan önce mekan temizliği yapıyoruz. Kubilay abi paspas yaptın ya beni. Helal olsun sana vallahi. Pufi, Genmar Garaj'ın kedisi. Kubilay amcanın buradaki aslında ev sahibi. Kendisi sağ olsun bize çok yardımcı oluyor. Ne zaman böyle gelirsek, sinirlensek Pufi'yi böyle seviyoruz, okşuyoruz. Hop, bütün stresimiz bitiyor. Baksanıza ne kadar tatlı. Bıdı bıdı bıdı. Hadi oyna, hadi.
Bir de çok az da şuraya bunları dolduramayız boyayla çünkü.
Evet. Varyatör kapağını boyadık. Çok güzel oldu. Birazdan göstereceğim size kurusun. Fakat varyatör kapağının kapağı var bir tane plastik. Şurasında bir yara var. Kubilay Ustam şimdi... Abi kameraya arkan dönme.
Aa, pardon.
<laughs> Evet.
Çekimde miyiz? Ha.
Kubilay abimiz şimdi burayı macunlayacak. Bunu da bir üzerinden temizlik boyası geçeceğiz. Devam edeceğiz.
Evet.
Ben de o sırada egzozun bu nikalajını parlatıyorum.
Evet hadi.
Hızlıca.
Güzel, gayet güzel.
Oh. Ayna gibi, ayna, ayna. Oo, vallahi yeni gibi oldu. Çok güzel oldu Kubilay amca. Vallahi çok güzel oldu abi.
Bakayım. Oo süper. Eline sağlık.
Yaldır yaldır.
Yani Aprilia Scarabeo ilk geldiğinde bizim dikkatimizi çekmişti. Ben bilhassa büyük tekerlekli scooterları çok seviyorum. Ama işte Çin'de üretiliyor filan gibi böyle şeyler bize, lastikleri kötüydü. Biraz uzaklaştırmıştı o dönem. Ama sonradan incelediğimde yine bazı arkadaşlar kullanıyor. İşte üstten çift eksantrik, tapetli supap sistemi, yani teknolojisi aslında gayet iyi, gayet başarılı. Yani performansa yönelik bir teknolojisi var. Bence yıllar içinde başarısını kanıtlamış bir makine. Yani biz buna Çin'de üretiliyor dedik ama neticede her şey İtalyan, çizimler İtalyan. Onun da kalite kontrolü altındadır mutlaka. Yani neticede bu yaşa kadar da gelmezdi bu motor yani. Bir de öyle de bir durum var. Buraya kadar dayanmış. Türkiye'de İtalyan biraz zor tutuyor. Ha bir de büyük tekerlek tutmuyor Selçuk. Yani hakikaten büyük tekerlekli şeyler göze hitap etmiyor mu? Yani böyle genelde küçük tekerlekler, üstü kayık gibi motorları seviyorlar burada. Mesela ben o tip motorları sevmiyorum. Bana bunlar daha motosiklet gibi geliyor.
Scooter'da bilhassa.
Buna 2-3 kat uyguladık sevgili arkadaşlar. Normalde önce bir kat attık. Alttaki izler kumlama yapmadığımız için belli oldu. Sonra ince zımparayla üzerinden geçtik. Bir kat daha attık. Bir daha zımparaya attık. Bir kat daha. En son buraya kadar gelebildik. Bu kadar bile kurtarmış olmamız güzel. Normalde bunu kumlamaya götürüp kumlamadan sonra boyamamız gerekirdi biliyoruz. Eldeki imkanlarla yine de temiz hale getirdik. Hatırlarsanız böyle buraları böyle atmıştı boyaları. Böylelikle tertemiz hale gelmiş oldu. Evet, bugünkü yoğun yağıştan dolayı Ömer gelemedi. O yüzden kamera kullanma işi de bana kaldı. Hem kullanıyorum hem Kubilay amcaya yardımcı oluyorum. Hem de çekim yapıyorum, aynı zamanda kameramanlık yapıyorum. Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim sevgili arkadaşlar. Bakın. Burada bir tane su pompası görüyorsunuz. Bu su pompası itfaiyelerin veya belediyelerin hani su basan yerleri, evleri falan tahliye etmek için suyu kullandıkları bir pompa. Fakat şurada dikkatinizi çekeyim bakın. Ne yanımsadınız? Magnezyum yazıyor burada. BMW'nin, evet doğru hatırladınız. BMW'nin CS 1200 motoru var üzerinde ve 5000 devirle sınırlandırılmış bir motor bloğuymuş. Yani BMW sadece motosikletlere motor bloğu üreten bir marka değilmiş. Aynı zamanda bu su pompaları da BMW'nin CS motoru ile üretiliyormuş. Bu önemli bir detay diye düşünüyorum. Kubilay abiye gelme sebebi de bu Büyükçekmece Belediyesi'nin bir pompasıymış ki İstanbul'da veya Türkiye'nin birçok ilinde bu pompalar kullanılıyor su tahliyesi için. Kubilay abi bu işin uzmanı. Yani CS motorunun uzmanı aslında. O yüzden Türkiye'deki birçok ilden, ilçeden bu motorları Kubilay abiye gönderiyorlar. Hani tamir edilsin diye, bakımı yapılsın diye. Bu da onlardan bir tanesi. İkinci olarak bir şeyden daha bahsedeceğim. Yusuf bize bu motoru vermeden önce veya bu motoru bu hale getirmeden önce kendi halinde işlemler yaparken grenajları çıkarmış ve bir şeye götürmüş. Otomobil boyacısına götürmüş. Fakat otomobil boyacısı çok önemsememiş bu motosiklet diye. Ekrandan belli oluyor mu bilmiyorum ama çok böyle pütürlü pütürlü tozlar var altında. Yani iyi bir boya atılmamış bence. Sadece hani geçiştirilmiş boya üzerine sıkılmış, boya gösterilmiş, koklatılmış yani öyle söyleyeyim. Hani çok iyi boyanmamış parçalar var ama biz hani pastacıyla bir şekilde parlatıp güzel hale getireceğiz birazdan. Son işlemlerimiz kaldı. Toparlamaya başlıyoruz.
Klasik Scarabeo takırdaması.
Şu an ne yapıyorsun abi?
Ya oynamışlar bütün ayarlarıyla. Onları düzeltiyorum.
Karbüratör ayarı.
Evet. Umarım açmayız. Güzel. Bir bak. Bizim tabii.
O ses şeyden mi, liften mi geliyor?
Aynen.
Ha, ben de motordan geliyor zannettim.
Bir de kapak mapak yok, bu ağırlıkların sesleri falan da geliyor.
Evet.
Güzel. Makinenin sesi güzel. Yağımızı değiştirebiliriz artık. Biraz akışkan oldu en azından yağımız. Daha sonra bir de antifrizine bakacağız. Hatta değiştireceğiz. En temizi direkt değiştiririz. Makine 14 yaşında çünkü.
Kubi amca ile müthiş yağmurlu bir günde kimse dükkana gelip lafa tutmayınca epey iş yaptık. Önce motorun yağını ve yağ filtresini değiştirdik. Ardından bu ilginç cihazla radyatörde antifriz var mı yok mu ölçüp üzerine ekleme yaptık. Tabi elimizdeymişken şanzıman yağını da yeniledik. Mekanik işlemler basitti ama görsel işlemler beni çok zorladı. Örneğin bu ön cam. Yıllarca güneş altında kalınca yanık camın bir parçası olmuş. Yan tarafta bulunan SS garajın sahibi polisajla kurtarmaya çalıştı ama olmadı. Bir farcıya götürdüm, uğraşmaya değmez, kurtarılmaz bu cam dedi. Kubi amca boyayalım dedi. Ben yeni cam araştırdım, 4000 TL'den aşağıya bulamadım. Bütçede olmayınca küçük bir hileye başvurdum. Siyah folyoyla kaplattım. Acaba Yusuf buna ne diyecek diye düşünürken 500 TL'ye onu bu dertten kurtardığım için teşekkür etti vallahi.
Şimdi grenajlara başladık. Yağını suyunu değiştirdik. Akünün bulunmuş olduğu şu davlumbazı buraya yerleştirerek başladık. Artık yavaş yavaş grenajları tamamlayacağız, inşa edeceğiz. Motoru tamamlayacağız. Tabi arada muhakkak eksiklikler, aksaklıklar çıkacaktır. Yavaş yavaş bitiriyoruz yani. İkinci gündeyiz. Bugün bitiremesek de üçüncü günde bu işi bitirmiş oluruz.
Pirincin taşını ayıklıyoruz.
Kubi abi böyle tek tek vidaları ayırıyor. Tabii Yusuf bu motoru sökerken hani bir motorcu olmadığı için hangi parçayı nereden söktü? İşte normalde ne yapılır? Bu davlumbazı sökersin, vidalarını çıkarırsın, kenarına bantlarsın bu vidalar bunun diye. Atıyorum arka grenajı sökersin, vidalarını çıkarırsın, bantlarsın hemen kenarları kaybolmasın hemen bulayım diye, eğer tecrübesizsen. Tecrübeli adamlar zaten şak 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 yerlerini bulur ama şimdi bize iş çıkarmış oldu. Neden? Böyle tek tek vidaları ayırıyoruz. Tek tek deneyeceğiz. Deneme yanılmayla bulacağız yani.
Yani çuvalla geldi. Ne yapacağız?
Evet. Hadi bakalım Kubi amca.
Bu da değil.
Beyin jimnastiği.
Evet.
Bu arada şanzıman yağımız değişti, motor yağımız değişti, motor filtremiz değişti. Hava filtresini bekliyoruz. Gelecek, hala gelmedi. Bulmak zor çünkü bu hava filtresini. Resmi servisine sordum. Yok abi onu bulamayız dediler. Bir şekilde uyduracağız. Bakalım nasıl halledeceğiz hava filtresini. Göreceğiz.
Onu en son yaparız bence. O yukarıdaki zaten. Onu en son yapalım, altını takacağız. Şu alttaki boşluklar var ya, şuralar.
Ha tamam. Dur bunu.
Ben hep kendimi çekimde zannediyorum anasını satayım.
Evet. Yok, çekimdeyiz zaten abi.
Aa.
Evet. Onlar neresi acaba?
Nereye koydun kamerayı?
Bunun mu? Bu mu acaba? Değildir bu ya.
Dur bakalım.
<laughs> Çok iyi be. Böyle çevir, bir öyle çevir.
Peki şu parça, bunlar kuyruk değil mi şunlar?
Evet, bu oranın. Bu oranın. Evet, burada hiçbir cıvata yok bağlanacak. Şu var. Bu zaten ondan önce. Oraya da geçiyor mu hiç?
Bir tane atacağız bunu.
Burayla bir şey yok. Evet. O cıvataları ilk önce bir seçiyoruz abi. Orası hangi cıvata? Onlar çok paslı, şu iki cıvata olabilir.
Ha, davlumbazı kapatmadan atacağız bu vidayı abi. Şurayı kapatmadan içeriden atacağız.
Aa, evet bak karşılığı burada mı?
Evet.
Ama bir dakika yine olmaz. Bu komple delik Selçuk. Ha tamam.
Yok abi buradan atacağız. Doğru oraya gelecek.
Şunlar.
İçeriden atacağız.
Bu değil ama.
Şuradan atacağız abi. Buradan.
Yo oradan.
Öyle öyle şeyi burada.
Aa bir dakika.
Karşılığı burada çünkü.
Karşılığı ama ne?
Karşılığı bu işte bu parçada.
Bu parçada delik var abi.
Abi şeyi taktığın zaman şunu takınca var var bak.
Geçme yok ki bak. Orada da bir şey görmedim ben. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Beni zorlayan esasında civata aramak. Civata aramak, eksik çıkan civataları tamamlamak. İki tane kırık çıktı. Kırık tahminimden az çıktı. İki tane kırığın tamiri. Yanlış gelen yağ filtresi. Bunlar bizi çok oyaladı. Zaten yorgunluk herhalde belli oluyor konuşmamdan. Yani saat şu anda 1'e 20 var. Bazı eksik malzemelerimiz var. Onlar bizi uğraştırdı. Yine de ufak tefek ayarsızlıklar vardı. Onlar da çok uğraştırdı değil. En çok bizi hakikaten civata aramak. Şu halimize baksana. Yani civata ara, uydur. Allah'tan biriktirmişim onları. Öyle değil mi? <laughs> Ya boya işçiliği, sulu boya. Hiç beğenmedim. Bir insan nasıl bir iş yapıp da yani bir şöyle bir bakmaz mı yaptığı işe ya? Yani neticede hakikaten bedelini bir şekilde almıştır. Ha belki ucuza çalıştı. Ucuz işi, ucuz etin yahnisi gibi oldu ama yani bu kadar da kötü olmaz ya. Dokunduğun anda gidiyor boya. Hakikaten sulu boya gibi.
Sevgili arkadaşlar, kaçıncı gündeyiz bilmiyorum ama en son olarak şu arkayı boyatmayı unutmuş Yusuf. Ben de Formulax'ın plastik onarıcısıyla burayı tazeleyeceğim. Yeni hale getirmeyi umut ediyorum. Çünkü çok emin olduğum bir sıvı bu. Bakalım aynı etkiyi daha önce Forza'da yaşatmış olduğu etkiyi verecek mi diye düşünürken zaten üzerine sıkar sıkmaz etkiyi görmeye başladık. Ver damlayı gör etkiyi. Kubilay amca böyle yedire yedire yapıyoruz abi. Bu sonra simsiyah oluyor.
Vay be, çok iyi.
Zaten çekiyor farkındaysan, kurumuş içi.
Bunun üzerine büyük ihtimalle boya gibi bir şey atmışlar zamanında, sıkmışlar. Tahminim. Tam net yağlı plastik değil çünkü bu. Güneşin altında da durdukça durdukça böyle çok kötü bir hale gelmiş yani. Ama bununla orijinal plastik haline çevirmeyi umut ediyorum bakalım. Büyük ihtimalle iki kat isteyecek. İkinci kata mutlaka ihtiyacı olacak gibi görünüyor. Tekrar ikinci kattan sonra finişini size göstereceğim. <laughs> Süspansiyon sistemi üzerindeki metalleri de çıkardım. Şu yandaki çıtaları çıkardık. Kubilay Usta çıkardı tabii ki. Şöyle göstereyim size. Çünkü hani daha önce bahsetmiştim, boyalar rezalet. Rezalet bir boya atılmış. Zaten bunu takarken de şuradan bir köşesinden böyle bir şey yaptık. Çatlattık boyayı, aldık. Bunu da tekrar çıkardık Kubilay Ustamız sağ olsun. Ve turuncu renk bir boya yaptırdım. Özel bir boya. Hepsini böyle takım olsun diye böyle tekrar boyayacağız ve en azından bir motopiksel izi bırakmış olacağız motorda. Yani bizim izimiz olmuş olacak. Tasarıma ufak da bir müdahalede bulunmuş olacağız. Aynı zamanda plastik onarıcıyla yine bu varyatör kapağının hava filtresi kapağını tazeledim. Arka çamurluğu tazeledim ama daha önce büyük ihtimalle boya atılmış buraya. Canlandırdı, evet, plastik haline getirdi ama altta boya olduğu için o istediğimiz renge kavuşmadı. Ama olduğu kadar yine tazelemiş ve güzel görünür hale getirmiş olduk. Şimdi çok az işlemimiz kaldı. Şu boya işlemlerini bitirelim. Tamamını size göstereceğim. Kubilay amcam hala devam ediyor maşallah abim ya. Helal olsun. Evet sevgili arkadaşlar, sülüklerle birlikte getirdik. Çöpten çıkardık diye boş yere başlık atmadık bakın. Hakikaten.
Ya dışarı atalım da yaşasın bari, yağmur yağıyor.
Öyle mi diyorsun abi?
Yazık hayvan ya. Tam onun havası dışarıda şu anda.
Bu çanta tablasında yapışmış böyle. Birazdan tablayı takacağız buraya. Şöyle dışarı atayım bari. Kubilay amcamızın da gönlü olsun. Hayvan suyla buluşsun, dur. Onu şimdi çok mutlu edeceğim bakın. Bakın şimdi. Mutluluğun zirvesine ulaşacak. Bak buradan su akıyor şu anda. Görünmüyor gerçi ama. Hop, evet. Zirvede mutlulukta nirvana yaptı şimdi.
Biliyorsunuz motoru buradan çıkarttık. Çok kötü haldeydi. Yeni halini çok merak ediyorum. Nasıl bir süreç geçti? Motoru teslim aldığımda neler hissedeceğim? Hep birlikte görelim, paylaşalım bakalım.